Yapay zeka e, her alanda kendini geliştirmekte ve yapay zeka ile e, herhangi bir kurum ya da kuruluş bu yapay zekayı kullanarak kendini bir adım daha ileriye atabilmektedir. Bizler de Erasmus projesi yazarken yapay zekayı arkadaşlar kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Yapay zeka ile ilgili olarak en popüleri, benim de çok kullandığım ChatGPT programıdır. Ben daha çok webde kullanıyorum. Yapay zeka ile ilgili olarak yani Erasmus alanında nasıl kullanırız diye ben daha önceden birkaç tane video çekmiştim. Bugünkü videomda ise sizlere e, yapay zekanın Erasmus yazarken bize başka nasıl faydası olur? Yani direkt yazdırmak yerine ne gibi etkin alanlarda kullanabiliriz diye e, onu göstermek istedim bu videoyla. Yapay zeka yani ChatGPT'ye şu soruyu sordum. Hangi alanda proje yazarsak geçme ihtimali yüksek olur? Yani Erasmus Plus'la ilgili olarak. Onun da cevabı bana şu şekilde oldu dönüşü. Erasmus Plus projelerinde yüksek geçiş ihtimali olan alanlar Avrupa Komisyonu'nun belirlediği önceliklere ve trend konulara uygunlukla doğrudan ilişkilidir. Dikkat etmesi gereken alanlar şunlardır demiş. Bir, dijitalleşme ve dijital beceriler. Yani bizler bu ana konuyu, yani benim bu başlıklarla söylediğim konuyu ana başlık olarak sırf proje konusu olarak ele alabilirsiniz. E, ya da ana konunuzun yanında bir yan konu, yan hedef olarak, yan amaç olarak da nedir? Bu konuyu alabilirsiniz. Yani konunuz mülteci olabilir, STEM öğrenme olabilir ya da gençlik alanıyla ilgili olarak gençlerin kariyer fırsatlarının artırılması olabilir ama mutlaka ve mutlaka bu alt başlıkların konu içerisinde olması, gözükmesi lazım. Birincisi neymiş? Dijitalle, dijitalleşme, dijital beceriler. Özellikle dijital öğrenme araçlarının geliştirilmesi ve öğrencilerin dijital becerilerinin artırılması konuları ön plandadır. Uzaktan eğitim yöntemleri, dijital eşitsizliklerin giderilmesi gibi konular da bu alana girmektedir. Yani mutlaka ve mutlaka ana konumuzun yanında ya da konumuzun içerisinde dijital öğrenmeyi, dijital becerilerin geliştirilmesine odaklanmamız lazım ya da çeşitli eğitim metotları, program metotları, yöntemleri bu alanla ilgili geliştirmemiz lazım. Diğer bir alanımız ise iklim değişikliği ve çevresel sürdürülebilirlik.
Çevre bilinci artırma, karbon ayak izini azaltma, yenilenebilir enerji, geri dönüşüm projelerinin yanında Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakat yani Green Deal konusu ise öncelik içerisinde yer almaktadır. Yani bir mülteci konusunda çalışıyorsanız mültecilere karbon ayak izinin hesaplatılması ya da gençlere çevre bilincinin verilmesiyle ilgili bir workshop da yaptırabilirsiniz. Ya da geri dönüşümden atölye çalışmaları da yaptırabilirsiniz. Bunlar örnek olabilir. Kapsayıcılık ve çeşitlilik, dezavantajlı gruplara, yani mülteciler, engelli bireyler, ekonomik olarak dezavantajlı gençler, bunlara yazacağımız projeler nedir? Tabii ki öncelik alanına girmekte. Sosyal eşitlik, fırsat eşitliği ve entegrasyon odaklı projelerde bu kategoride yer almaktadır. Yani kapsayıcı ve çeşitlilik çok olmak zorunda. Gençlik projelerinde e, bay bayan cinsiyetin ya da öğrencilerimizle yapacağımız aktivitelerde bay bayan yani kız erkek öğrencilerin e, aynı şekilde sayı itibariyle aynı olması, yaşların heterojen olması, örneğin diyelim öğrencilerin sadece on sekiz yaşından ya da gençlerin işte yirmi yaşında genç odaklı olmaması. Çünkü gençlik Avrupa Birliği'nde on üç ile otuz yaş arasındadır. Bir gençlik projesini on üçten de otuz yaştan da yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört değişik yaş gruplarından da alıyorsanız bu nedir? Kapsayıcılık ve çeşitliliğe girmekte. Örneğin sadece şehir merkezindeki gençler değil, aynı zamanda çevredeki köylerden de gençlerin projede yer alması kapsayıcılık ve çeşitliliğe girmektedir. Gençlik katılımı ve demokratik hayata katılım. Gençlerin karar alma süreçlerine katılımını teşvik eden projeler. E, demokrasi, aktif vatandaşlık ve insan hakları temaları bu alanda öncelikle e, projemizin öncelikleri içerisinde yer almaktadır. Sadece aktif vatandaşlık değil, Avrupa Birliği vatandaşlığı, insan hakları, e, kadın hakları, çocuk hakları, gençlik hakları gibi temalara da değinir, değinmenizi tavsiye ederim. Eğitimde kalite artırımı ve yenilikçi yöntemler. Öğretmenler için mesleki gelişim, iş başında öğrenme, job shadowing veya yeni öğretim yöntemleri geliştirme projeler her zaman popüler ve önemlidir. Yenilikçi yöntemler örneğin eğitimde olabilir, gençlik alanında olabilir, olabilir. STEM mesela, yapay zeka, oyunlaştırma, bunlara da yöntem olarak kullanabiliriz. Kültürel miras ve sanat. Avrupa'nın kültürel çeşitliliğini koruma ve yaygınlaştırma e, odaklı projeler, kültürel etkileşim ve dayanışmayı artırır. Sanat ve kültür yoluyla öğrenme etkinlikleri bu kategoride değerlendirilebilir. Sağlık ve iyi oluşla ilgili olarak, yani well-being ile ilgili pandemi sonrası dönemde öğrencilerin ve öğretmenlerin zihinsel sağlıklarını destekleme, Aynı zamanda spor ve sağlık yaşam etkinlikleri de bu kategoride yer alır. Yani projemizin içerisinde mutlaka sporun da yer alması, buna da e, gençlerin, öğretmen, öğrenciler neyse hedef grubumuzdaki kişiler, kişilerin zihinsel sağlıklarının gelişimine katkıda olacağını söylememiz yeterli olur herhalde. Bunları derken e, ChatGPT bize aynı zamanda şunu söylemiş. Projemizin geçme şansını artırmak için Avrupa önceliklerine uygun temaları seçmeliyiz. İyi yazılmış bir ihtiyaç analizi eklememiz lazım. Çapraz beceriler ve yenilikçi yöntemlere vurgu yapmamız lazım. Yaygın, etkin ve sürdürülebilir unsurları mutlaka eklememiz lazım. Proje ortaklarına uyumlu ve deneyimli olmayı sağlamamız lazım. Sizin durumunuzda mülteciler, çevre koruma ve eğitim gibi temaları içeren mevcut projeniz Erasmus Plus önceliklerine çok uygun görünüyor demiş. Bu da bana bir tavsiyesi. Yani bu bahsettiğim konulardan, ana başlıklardan şaşmazsanız, bunları da projenin içerisine gömersek, yani projenin içerisinde yer alırsa projemizin geçme ihtimali her zaman artacaktır. Bu tavsiyeyi sakın unutmayın derim.